O aldım. Dur hemen. Hemen şunları kaldırayım. Yatağımıza gidelim. Ana bir bak. Dur şunu balkondan aşağı atayım. Git. Aha. Balkondan aşağı attık. Oyunu kapatıyoruz. Ben sen nerede oynuyorsun? Ben de bilmiyorum. Yeter, radyo çalmasın. Tamam, bütün ışıkları kapatıyoruz. Arkadaşlar keşke orayı şu tuvalete atsaydım. Bıcır bıcır diye. Dur. Dur şimdi bu tuvalete gitsin. Bu yapsın. Ay. Taşıyamıyorum ben. Tuvalette banyo yapsın. Tamam. Ama ben bu evden sıkıldım. Dur. Başka bir eve gittiğim. Onu kaydediyor. Arkadaşlar çok iyi oyun kaydediyor. Tamam. Kendi karakterimi yaratacağım. Dur. Arkadaşlar kendi karakterimi yaratmak en iyisi. Ana çok tatlı. Dur. Şimdi tenini ayarlayayım. Teni kötü böyle ya. Arkadaşlar teni açık daha güzel. Tamam.
Arkadaşlar bunlara gerek yoktur. Durun arkadaşlar. Şimdi şu üstü yapmamız lazım sadece bu kadar. Ana çilek kız oldu. Koca koca kız oldu. Tamam. Ben şu şapka çok yakışır. Arkadaşlar ben eskiden oynuyordum bunu, şimdi yeni geldim bu oyuna. Eskiden Toca Boca oynardım. Ama oyunu sildim maalesef. Arkadaşlar çok tatlı. Emzik olsun bence. Tamam, karakterimiz böyle. Oldu şimdi. Tamam. Tablet ters dönen, tablet bozuk olduğu için. Birinci karakter bu. Tamam. Şimdi bir eve girelim. Mesela nereye girsek? Bir tane ev seçelim arkadaşlar. Ev inşaat edelim. Hadi. Hadi. Ana. Arkadaşlar biz bunu yaptık bakın. Ana adam gerçek. Merhaba. Merhaba. Arkadaşlar arkadaş bile varmış. Dur. Ben çıkacağım oradan. Biz ev arıyorduk. Ama şurada köpeğe bakmak istiyorum. Köpek al dedi. Tamam, çıkalım. Bu arada arkadaşlar tabletimi en son kuzenlerimde açmıştım. Şimdi hiç kullanamadım ya. Bakın işte saklıyor. Şimdi onu böyle bir ev yapalım tabii. Ters çevirelim ya. Buraya bir ev yapalım. Ama bu ev çok güzel. Ben hep bu eve girerdim eskiden Toca Boca oynarken. Ay, bu çok iyi. Çok iyi. Arkadaşlar ev çok iyi. İstediğiniz gibi yapabiliyorsunuz evi. Toca Boca oynayanlar varsa abone olup like atsın.
Durun. Sana eşya yapabiliyoruz. Dur. Tableti ters çevirip eşya yerine tıklayayım da. Tamam şimdi. Ben eskiden şöyle yapıyordum arkadaşlar. Tam başka yokmuş. Dur şunu koy, bunu çöpe at. Bence mutfak olması kötü arkadaşlar. Mutfağı çöpe atın. Ben buraya bir keresinde çok güzel bir şeyler yapmıştım. Ana şu kalsın burada. Tabii ters çevirelim, şu tabure kalkmıyor. Çöpe attık. Yatak, bir tane yatak vardı, onu koydum, tamam. Bence lavabo olmasın, lavabo kötü. Çünkü bu o zaman daralıyor arkadaşlar. Çünkü eve fazla kişi soktuğum için. Wow, bir güzel bir şey çıkmış. Şuraya da bir tane koltuk koyayım. Şuraya süs koydum. Şuraya da ranzalı yatak koyayım. Şöyle şuraya koyayım. Tamam, şimdi de tablo asayım. Ben hep böyle yaparım arkadaşlar. Şuraya bir tane. Yok, bu olmaz. Bu kötü. Bu arada arkadaşlar havada durdurabiliyorsunuz. Çok iyi. Ama ben de şimdi bunlardan koyayım. Şuraya da şundan koyayım. Çok iyi oldu. Sanki bebek yatıyor orada. Tamam. Arkadaşlar şunlar çok güzel. Arkadaşlar bence ranza olmasın. Ranza kötü. Bu da 3 kişilik yatak olsun. Ona da şey çocuk yatsın çocuklar. Ben böyle koyayım. Tamam. Şimdi çocuk.
Şuraya şöyle bir şey koyardım ben. Ah. Sonra oraya lamba koyardım. Bu arada arkadaşlar halı en güzeli olur. O yüzden buraya halı koyayım. Şuralara da halı koyalım. Buraya. Buraya kalpli halı koyalım. Kızlar kalp sever. Buraya bunu koyalım. Bence şu radyoyu da başka bir yere koysak. Radyoyu da buraya koyalım, tamam. Buna gerek yok. Yok. Ben şunu isterdim. Hayır, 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 hayır. Çöpe atmak değil bu. Arkadaşlar bence böyle bir şey koymamız çok iyi olur. Erkeklere de koyalım. Arkadaşlar erkek için yatağımız ranzaydı. Tamam. Oldu. Evimiz çok güzel oldu şimdi. İnsan koyalım. İnsan koymak en güzel arkadaşlar. Yuppi. Ana bizim kız yine gelmiş. Tamamdır. Arkadaşlar bu arada benim eski yaptığım karakterler duruyor. Vay be. Tamam, bitti. Tamam. Şimdi videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadar olsun. Eğer video beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Toca Boca oynayanlar da yorum yazsın. Abone olup like atsın. Görüşmek üzere. Bye bye.